Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kedi derisi görmek küskünlük yaşanacağına, çok iyi bir mevkide görev yaptığı bir yerde işten çıkarılacağına, uzun bir müddet sıkıntı yaşanacağına, bir sebeple aile hayatında huzursuz dönemler yaşanacağına ve sosyal hayat içinde çok sevilen arkadaşlardan ihanet görüleceğine, güç, ekmeğine ve adına leke sürecek işler yapacağına, yapılan iyiliklerin karşılığı olarak ihanet görüşeceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada kedi derisi görmek sıkıntı yaratan bir durumla karşı karşıya kalınacağına, hayal edilen her şeyin yakın bir zaman içerisinde gerçekleştireceğine ve rüya sahibinin istediği gibi sonuçlanması sayesinde kişinin hedeflerine çok daha fazla yaklaşacağına ve hayalini kurduğu yaşama kavuşması için umutlarının yeşereceğine, kendisi hakkında olumsuz fikirleri olan insanların fikirlerini baştan sona değiştireceğine ve çok büyük bir rahatlama yaşayacağına, kazanılacak çok büyük bir başarının ardından sevilen bir arkadaşla işlerin daha da büyütüleceğine, ne yapacağını bir türlü kestiremeyeceğine ve yaşayacağı kararsızlık nedeniyle çok yıpranıp mutsuz olacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada kedi derisi görmek maddi ve manevi açıdan büyük gelişmeler kaydedileceğine, çok mutlu ve huzurlu bir hayata sahip olacağına, rahatsızlık çekilen bir konu hakkında çok doğru bir karar verileceğine, hayatının da daha kolay, böyle bir durumda da yapmak istediği işlerden zarar edeceğine, hayatında belanın ve uğursuzluğun kol gezeceğine, hayırlı bir çalışmanın ortaya konulması sayesinde büyük ses getirileceğine, gösterilecek sabır ve azimle kazanılan paranın bazı sorunlar yüzünden kısa süre içinde harcanacağına, aradığı aşkı bulacağına, hayatına yeni anlamlar ve değerler geleceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada kedi derisi görmek kendine olan güvenini yitireceğine, çok kişiyle iş yapmanın hem avantajlarını hem de dezavantajlarını yaşayacağına, paradan ve dünya malından da bolca nasipleneceğine, kendi işini kurarak yönetici koltuğuna oturacağına, aralarındaki iletişimin bozulacağına, kişinin zor ve mutsuz günler geçireceğine, helal lokma yiyen rüya sahibinin rızkının da sürekli artacağına, sağlığının işaret eder. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.